Şimdi yollar için çok güzel oldu. Belediyemizden teşekkür ediyoruz. İyi. Yollar daha önce çamur var, toz var. Onlardan kurtulduk.
10 numara olmuş. Eskiden çok sorunumuz var. Memnunuz, çok memnunuz. Teşekkür ederiz.
Vallahi iyidir. Teşekkür ederiz. Eyyübiye Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Mehmet Kuş'un sayesinde Allah razı olsun iyi hizmet alıyoruz. Önceden çamurdu, tozdu. Şimdi şu an inşallah tozlar, çamurlar bitti. Bütün emeği geçenler başkanımıza çok çok teşekkürlerimizi sunarız. Mehmet Kuş ve bütün ekiplerine, Eyyübiye Belediyesi'ne hepsine teşekkür ederiz.